İstiyor ki memleketi elimizden alsın, sizin memleketinizden sihriyle çıkarsın. Femâzâ te'emurûne, ne emredersiniz? Asıl Firavun şaşırmış orada. Şimdiye kadar üluhiyet davasındaydı. Ben ene rabbukumul a'lâ diyordu. Bu zoru gördükten sonra üluhiyetten memuriyete indi. Ne emredersiniz? Ben emrinize memurum. Femâzâ te'emurûne. Cemaati amir makamına koyuyor.
Müşavir, müşavere heyetine danışıyor şimdi.
Danışıyor. Hem danışıyor hem de emir sizindir. Ben emrinize memur olacağım demek istiyor. Femâzâ te'emurûne bihi. Neyi emrediyorsunuz bana? Kendini memur makamına koyuyor, onları amir makamına koyuyordu. Düne kadar da ene rabbukumul a'lâ diyordu. Nedir ki onlar belki iman ederler de işi yelkenleri suya indirmeye başladı. Şimdi cemaatinin verdiği karar. Kalu ercih ve ahahu. Kalu cemaati Firavun'a hitaben dediler ercih tehir et. Ve ahahu arkadaşı da. Yani onlara fazla yürüme. Ellerinde alet var. İran var. Fenalık yapacaklar. Üzerine var mı? Muvakkat bir sulh bağla. Sulha bağla. Sonra veb'as fil medaini haşirin. Veb'as gönder, elçi gönder fil medaini şehirlere haşirine topla sahirleri. Madem ki bilirsin sahirdir, sahirleri topla. Yani işi sulha bağla, kavgaya gelmez, bununla karşı mukabele edilemez. Fakat sen sahirleri topla, sahirler mukabeleye gelsin. Şimdi Musa Aleyhisselam'a bu teklifi yapıyorlar. Bize, çünkü ayet ayete mana veriyor. Başka surede geçiyor bu varlıklar. Bize biraz müsaade et vakit, biz de sahirleri toplayalım. Evvela diyor ki elimde değil, Allah irade ederse yaparım. Sonra vahiy ilahi kalbine geliyor. Diyor ki liyehlike men heleke an beyinetin. İzin ver istediği kadar. İzin veriyor. İzin verdikten sonra galiba üç ay istiyor. İzin verdikten sonra karar verirler üç ay sonra ki bu Nevruz, şimdi Nevruz'un bahsi geçiyordu ya, sene başına tasarruf ediyor. Cumartesi günüymüş diyor. E, duha zamanı. Duha zamanı kararlaştı. Yani sene başının birinci günü duha zamanı Nevruz bayramı da ki bütün halk hazır olsun da o gün görsünler herkes. O günde sahirler hazır olur, Musa Aleyhisselam da hazır olur, sahirler karşı, karşılanır. Ve b'as fil medaini, bu, bunun üzerine Musa Aleyhisselam'a dokunmadı. Musa, şey ettiler, mütareke yaptılar. Musa Aleyhisselam Beni İsraillerin içine girdiği mahallesine, orada onlara bildiği kadar ders verirdi, vaaz nasihat ederdi, Tevrat'ı, Tevrat daha gelmemişti, bildirirdi.
Ve b'as ve fil medaini haşirin. Gönder şehirlerde haşir cami demektir. Haşir toplu demektir, toplama. Cem'it sahirleri. Yetûke bi kulli sahharin alim. Sahirin alim de var başka ayette. Bütün malumatlı sahirler gelecekler. İşte bu Hemedan'dan iki sahir geliyor. O sahirleri söylemiştim de Mevlana izah ediyor bunu. Bunu Hemedan'a da göndermiş. Nerede sahirlerin ismini işitmişse haber göndermiş. Pareyle, büyük bir iltifat ile, büyük bir vaad ve vaid ile gönderilmiş. Hepsini toplamış Mısır'a. Topladıktan sonra Hemedan'dan da meşhur iki sahir varmış. Onlara da haber gönderiyor. Bunların babaları da sahirmiş. O zaman sihir caiz imiş. Ders ile okunurmuş. Şimdi bunların, bu sahirlerin adeti sihre başladıkları zaman üç gün evvel oruç olurlar. Sonra babasının kabrine giderler. Orada kendine ait olan bir şeyler, haller varmış işte yapıyorlar. Ondan sonra babalarını Roma şey gibi ruhlara müsehher, tezkir eder bir haller. Bir şey babasından anlarlar. Babaları ya git ya gitme diyor. Böyle bir halleri varmış. Şimdi de ruhları romatizma şey diyor ya, manyetizma yaptıkları gibi. Ki o biraz genişlemiştir o zamanlarda. O zamanda da vardır. Şimdi babası demiş kendilerine, sihrin adeti budur. Sahir uykuda ise sihir işlemez. Sahir uykuda değilse o vakit işler. Bunların uyku zamanını bol, onların elindeki asayı alın. Eğer uykudayken asa yine bu hale munkalip olduysa bizim biliniz ki Allah'tandır. Dünya hepsi Firavun olsa baş edemez. Eğer böyle değilse biliniz ki sahir zaten siz sihrin a'lasını bilirsiniz, bu kabul edin. Bunlar da gelirler. Fakat bunlar takip ederler Musa Aleyhisselam'ı. Mahallesi nerededir? Gidiyorlar, görüyor, şey ediyorlar, mahallesini bilirler, bulunduğu yeri bilirler. Bir gün öğle zamanı giderler, orada kapıyı çalar, derler ki Musa şehrin haricine gitmiş bir ağacın altında. Gitmiş bakmış Musa asayı asmış bir ağacı. Kendisi de toprağın üzerine uzanmış ve yatıyor. Eh demişler, iyi bir fırsat. O zaman da elini uzatmışlar asaya. Uzattığı zaman derhal asa böyle bir şubanın mübin, yılan olmuştur. Bir nara atmış. Narenin sadasıyla Musa Aleyhisselam gözünü açmış. Onlar korkmuşlar. Musa Aleyhisselam asayı eline almış, çağırmış onları tekrar. O zaman onlar iman etmişler. O iki kardeş. Sonra Musa Aleyhisselam onlara demiş ki, hiç bu sırrı kimseye söylemeyiniz. Siz yine sahirlerle beraber geliniz. Aynı beni görmemiş gibi geliniz. Yani bunların içinde buradan iki kişi vardı böyle.
فَجُمِعَ السَّحَرَةُ لِمِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. فَجُمِعَ toplandı. Firavun cem etti. Es-saharatu sahirleri لِمِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. Ma'lum olan günün vakti için, zamanı için. Yani cumartesi, duha zamanı İskenderiye'de olmuş bu vaka. Nevruz günü. Nevruz günü, cumartesi, sabah günü İskenderiye'de bir yer hazır etmişler, orada hazır olmuşlar. وَقِيلَ لِلنَّاسِ هَلْ أَنْتُمْ مُجْتَمِعُونَ. Firavun cemaatinde, has olan cemaatine de dedi, yani etrafındakilere, siz de beraber geliniz, malum ya onlar büyük mertebeleri, Firavun'un has cemaati. Siz de geliniz, biz de hazır olalım beraber. Gelir misiniz siz de? Hel istifhamdır. Ve kîle linnâsi hel entüm müctemi'ûn. Yani içtemi'û ma'ana. Siz de beraber geliniz. Leallena nettebi'us seharete. Biz sahirlere tabi oluruz. İn kânû humul gâlibîn. Sahirlerimiz galip olurlar. Biz tabi oluruz da onların mağlubiyetini görürüz. فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ. Sahirler hazır oldular. قَالُوا لِفِرْعَوْنَ اَيْنَ لَنَا لَاَجْرًا. Firavun'a dediler ki bize bir ecir, bir, bir para, mükafat verir misin in kunna nahnul galibin? Eğer biz bu davada galip olursak bize ne gibi ikram yaparsın? E tabi Firavun çok bir ikram yapacak. Kâle na'am, ben size ikram yapacağım. İkramım da size devami olur. Devami vazife vereceğim etrafında. Ve innekum izen leminel mukarrebin. Siz benim mukarreblerimden olacaksınız etrafında. Meclisimin azaleri olacaksınız yani. İnnekum sizler izen o zamanda galebe ettiğiniz zaman leminel mukarrebine bana yakınlardan olursunuz. Meclisimin yakınlarından olursunuz. <laughs> İşte isimleri söylemiyoruz, bize yasak. <laughs> Kâle lehum Musa. Şimdi vaziyet burada karşıladılar. Ayette o bir ayet ayeti tamam ediyor. Zaten sahirlerin istifade ettiği bu hürmetten dolayıdır. Onlar Musa Aleyhisselam'a karşı geldiği zaman çok büyük yetmiş bin kişiden ibarettir diyor tefsir. Hepsinin elinde asa vardı, ipler vardı. Bu iplerle asaları cive ile, zibekle karşı, şey, karıştırmışlar. Tam ara güneşin konuna koymak için. Güneş vurunca hareketleniyor tabii. Musa Aleyhisselam'a demişler ki sen mi at, istersin sen evvel at, istersin biz evvel atalım. İmma en tulqiye ve imma en nekune evvele men nahnul mulkin. Burada ayet yok. Ayet o bir surededir. Ayet ayete mana veriyor. İstersin Musa'ya bir hürmet. İstersin evvel sen at, istersin evvel biz atalım.
Yani Musa'ya karşı bir şeylik yapmadılar. Bir terbiyesizlik yapmadılar. Yapmadılar. İşte bu hürmet e, onların hidayetine vesile çok defa olur diyor tefsir. Kâle lehum Musa elku. Buna karşı Musa aleyhisselam onlara dedi siz atınız. Ma entum mulkum. Neyi atacaksınız? Elinizde ne varsa atınız. O vakit feelkav.